Merhaba sevgili seyirciler. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak gitti. Yerine yeni bakan Lütfi Elvan geldi. Şimdi bu gidişin perde arkası Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomide radikal bir değişiklik yapacak mı? Daha doğrusu kabinede bir değişiklik yapacak mı? Bu tartışılıyor. Yeni gelen bakan yaralara merhem olabilecek mi? Ekonomiyi kısmen de olsa düzeltebilecek mi? Doların bu önlenemeyen yükselişini durdurabilecek mi? Bütün bunları e, Sayın Cem Toker'le konuşacağız. Konuğumuz kendisi. Cem Bey merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Teşekkürler size de. E, şimdi önce biliyorsunuz bakanın gidişi çok tartışıldı. Çeşitli kulis bilgileri var. İşte yeni Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'la yumruklaşmaya varan bir tartışma yaşadıkları söyleniyor. Bunlar işin magazinel kısmı ama e, ekonominin geldiği durum biz sizle pek çok kere konuştuk. İşte Bakan Albayrak'ın istifasıyla kısa bir süre düşüşe geçti. Ben istesem doları demişti. Hakikaten kendi gitti, doları da düşürdü ama e, yeni bakan Lütfi Elvan'la birlikte durumun değişip değişmeyeceğine ilgili sizin yorumunuz nedir? Oradan başlayalım.
Benim kanaatimce e, Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle bakanın değişmesi iki ayrı kulvarda değerlendirilmeli. Yani ekonominin e, tamamına bir e, revizyon, operasyon e, yapılıyor şeklinde e, ben pek bakmıyorum. E, Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesi Türkiye'nin gerçekten ekonomik sıkıntılarıyla ilgili. Onun da nedeni e, Erdoğan'ın ağırlıklı olarak tabii inşaat sektörünü korumak için faizler düşük kalsın, e, yükseltilmesin, döviz yükselirse yükselsin, işte faiz, enflasyon, yüksek faiz enflasyonun nedenidir falan diye e, ekonomi biliminde görülmemiş bir e, duruş sergilemesi ve bunda ısrar etmesi. Faizleri yükselten Merkez Bankası Başkanı'na e, veya indirmeyen başkana vatan hainliğine kadar, suçlamalara kadar götürdü bu işi. Ama şimdi görüldü ki dövizin geldiği bu noktada çarkın dönmesine imkan yok. Bunu zaten dışarıdaki ekonomik kurumlar da dile getiriyorlar. Ee, yani Türkiye'nin ihracatı belli, cari açığı belli, dış ticaret açığı belli, ee, ödemesi gereken dış borç belli, faiz belli. Bu çerçevede bu çark dönmeyecek. Onun için faizlerin arttırılması lazım. Erdoğan da e, Tordistan yapmak istemiyor bu duruşundan yıllardır.
Ve benim kanaatim Merkez Bankası Başkanı'nı değiştireyim. Ee, ben yine yüksek faiz vatan hainliğidir falan filan diyeceğim ama sen bakma, dinleme beni, faizleri arttır. Ben de sana toplumun önünde giydireceğim.
Hmm.
Bu şekilde dünya piyasalarına da bakın, bizde ben dayatmıyorum, Merkez Bankası ne kadar bağımsız. Ee, bakın bana rağmen faizleri arttırıyor imajı vermek için diye düşünüyorum. Çünkü bu bir gereklilikti yani. Ama e, yani bu çerçevede bir değişiklik olabilir. Öte yandan Berat Albayrak işi içeride ekonomiyi düzeltmekten de belki çekişme olabilir. Yani yeni Merkez Bankası Başkanı'yla Berat Albayrak geçinir, geçinemez, odur budur. Onları bilemem. Onları ben de okuyorum. Ama e, Amerika'daki seçimlerden sonra iki konunun gündeme geleceği kesin gibi.
Hı hı.
E, Ocak ayı iki bin yirmi birin ilk döneminde biri Halkbank davası, öbürü de e, şey S dört yüzler yaptırımları.
Sarraf.
E, efendim?
Sarraf bağlı olarak, Zarraf da var bağlı olarak tabii.
Zaten o da işin içinde, evet, o da öyle, aynen.
Evet.
E, dolayısıyla ve oradaki suçlamalarda da New York'taki e, iddianamede falan e, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın e, ailesi, akrabası falan filan, bunlar da biliyorlar. Belki oradan bir arınma e, girişimi, e, yakın çevreden uzaklaştırma veya yönetimden uzaklaştırma girişimi gibi değerlendiriyorum. Nitekim e, yani <clears throat> eminim Erdoğan ve yönetiminin kafası da en az benim kadar çalışıyordur ekonomide. Öyle e, Ahmet gitmiş, Mehmet gelmiş ekonominin başına, işte o gitmiş, bu gelmiş, e, damat gitmiş, gelin gelmişle ekonomi düzelecek değil. Yani ciddi bir, e, eğer Erdoğan ekonomik reform, yani kökten bir çözüm istiyorsa önce bu rejime bakacak. Tek adam rejimi ve onun getirdiği hukuksuzluk ve güvensizlik. Yani hiçbir yatırımcı böyle bir rejimde ertesi gününden emin olamaz. Bir adamı kızdıracak bir beyanat verirseniz şirketiniz yarın mahvolabilir. Bir adamın iki dudağının arasındadır. Bunun da örnekleri var. Mesela yabancı yatırımcıya geçen sene Erdoğan, ben buradayım, hiç merak etmeyin. Ee, Türkiye'de bir sorun yaşarsanız, mealen söylüyorum, bana gelin, ben buradayım diyor. Yani yargıya gidin, mahkemelerimize gidin, Türkiye hukuk devleti falan demiyor. Ben diyor, ben buradayım diyor, sorunuz olursa ben çözerim diyor. Böyle bir ortamda kolay kolay buraya yatırımcı çekemezsiniz. Ben size açık söyleyeyim. Eğer paranızı tuttuğunuz veya yatırmayı düşündüğünüz banka e, Türkiye gibi yönetiliyorsa orada bir gün paranızı tutmaz veya para yatırmazsınız. Bu kadar net. Onun için ekonominin sorunları ekonomik olmaktan daha çok e, rejimle ilgili, siyasi ve hukuksuzlukla ilgili. Bugün itibariyle yine her fırsatta söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Bugün belki bir ayı geçti. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası yok hükmündedir. Anayasa Mahkemesi yok hükmündedir. Anayasanın getirdiği güvencelerde ama yatırımcıya, ama sivil yurttaşa, vatandaşa bugün yok hükmündedir. Ve bununla ilgili kimse bir kelime söylememekte, gereğini yapmamaktadır. Mahkeme kararları, yüksek mahkeme kararlarını anayasaya rağmen alt mahkemenin uygulamadığı, hiçbir yaptırıma uğramadan uygulamadığı bir ülkeye kimse parasını getirip yatırmaz. Bu işin özü budur.
Evet. Ee, siz bunu defalarca söylediniz zaten, birçok hani bu konuyla ilgili yorum yapan kişi de bu Türkiye'deki hukuksuzluk, demokrasi yoksunluğu, anayasa, anayasa mahkemesinin yokluğu, etkisizliği hakikaten her alanda Türkiye'yi sıkıştırıyor. Yani nerenin temeline baksanız bu konu çıkıyor altta hakikaten. Dolayısıyla aslında bu...
Lale Hanım, ben size özür dilerim, bir şey söyleyeyim.
Hı hı. Buyurun.
Yani e, İstanbul'da beklenen depremden daha büyük bir yıkıntıdır bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından.
Buyurun.
Anayasanın bu şekilde göz göre göre ve yapa, yani <clears throat> anayasal düzeni değiştirmekten suçlanan, mahkum olmuş veya e, yargılanan onlarca insanımız var hapiste. Ama e, yargı mensupları bile anayasanın gayet net olan yüz elli üçüncü maddesini en ufak bir eleştiriye uğramadan, yaptırıma uğramadan, gayet rahat gözlerini kırpmadan arkalarını neye ve kime dayadılarsa artık e, anayasayı ihlal edebiliyorlar. Bu, bu, bu İzmir depremi beklenen İstanbul depreminden daha büyük bir yıkımdır bu ülke için ama bu benim görüşüm. Bir, bana katılan pek fazla insan yok maalesef.
Ee, aslında katılması gereken belki de elbette ki yani hani hepimizin gördüğü bir kötü durum var. Hani bunu görmek ayrı bir şey ama görüp de sesini çıkarmamak, bir takım menfaatler nedeniyle konuşmamak o daha vahim herhalde. En korkuncu o.
İşte yani nedenini bilmem ama sonunda gerçek bu. Bugün Türkiye bir aydır anayasası yok hükmünde bir ülkedir. Çünkü böylesine bir konuda, çünkü bu yargı, yani ben elektrik faturasından falan bahsetmiyorum. Trafik cezasından bahsetmiyorum. Anayasa maddesini yargı mensuplarının işletmeyip ihlal etmesinden bahsediyorum. Bundan daha vahim bir şey olamaz bir ülke için.
Evet, doğru. Ee, şimdi gene biraz ekonomiye dönmek istiyorum ben. Çünkü hakikaten sokaktaki vatandaşın e, cebi, işte sofrasına koyduğu ekmek, yiyeceği yemek, içeceği su, bütün buna bağlı. E, doların artması, hani yine e, eski bakan Berat Albayrak demişti ya, dolarla mı maaş alıyorsunuz? Hani doları ne kadar ilgilendiriyor insanları dolar? Elbette ki çok ilgilendiriyor. Dolarla maaş almıyoruz ama cebimizdeki para dolar arttıkça eriyor, eriyor. Tıpkı Anayasa Mahkemesi gibi yok hükmünde artık. Türk lirasının değer kaybetmesi hem mali açıdan kötü hem de itibar açısından çok kötü tabii, rezalet bir durum. Dolayısıyla bunun önüne geçebilecek mi bu yeni gelen yönetim? İşte merkez, siz dediğiniz farklı şeyleri var ama kulvarları var ama yeni gelen yönetim hem Merkez Bankası Başkanı hem yeni bakan bunun önüne geçebilecek mi? Öyle yorumlar da yapılıyor. Çünkü Erdoğan'ın bu konuda radikal bir adım attığı, bunlardan işte ilki Naci Ağbal'dı, ikincisi Lütfi Elvan'dı. Lütfi Elvan'ın e, siyasi temasları, e, hatta bir dönem A K P'yi bırakıp gidecekler arasında yer alan bir isim olması, başka partilerle dirsek teması ya da yakınlığının olması yeni kurulan örneğin Deva Partisi ile.
Şimdi e, bir yani genel müdür aynı, müdürler değişiyor. Yani bir e, televizyon kanalının sahibi aynı, ilişkileri aynı, görüşleri aynı, Ankara ile olan bağlantıları aynı ama muhabir değişiyor, e, haber sunucusu değişiyor, o değişiyor, bu değişiyor. Siz o televizyon kanalının politikasında bir değişiklik bekler misiniz? Beklemezsiniz. Onun için diyorum Ahmet Mehmet'le bu iş olacak gibi değil. Bu işin tamamen kökten bir rejim sorunu olduğunu, siyasi sorun olduğunu. Çünkü yani Gürcistan'da ekonomik sorun yok. Yunanistan ekonomik sorununu çözdü. Suriye'de böyle bir ekonomik sorun yok. Dünyada bir ekonomik, evet, Covid'in getirdiği bir sorun var ama bizim kadar parası değer kaybeden, bu kadar yüksek enflasyona gelen, işsizlik rekorları kıran bir ülke yok. Demek ki sorun Türkiye'de. Dünya konjonktüründen etkilenen bir şey yok, bir durum yok ortada. E bizim e, fabrikalarımız duruyor, bankalarımız duruyor. E, ne bileyim e, iş gücümüz var, beyin gücümüz var. E, coğrafyamız yine mükemmel bir yerde. Jeopolitik açıdan hakikaten doğduğumuz günden beri anlatılan üç kıta arasında cart o hikaye. O da hala doğru. E, o zaman sorun yani niçin ekonomik olsun? Ben bunu vurgulamak istiyorum. Hangi, şimdi tabii şey Lütfi Elvan'ın gelişinde de bir iddiaya göre tamamen iç siyaset ve parti politikaları gereği e, Bak işte Berat Albayrak gitmezse şu kadar milletvekili DEVA'ya geçecek falan diye iddialar var. Onların doğruluğunu bilemem ama AK Parti Genel Başkanı'nın ve bir yönetiminin tedirgin olduğunu, e, anketlerde nereye kadar düştüklerini görüyorlar. E, e, tabandan, milletvekillerinden e, e, ta, yani tabanla irtibatı olan milletvekillerinin e, eminim getirdiği şikayetleri biliyorlar. Yani çarşıya, pazara giden taşradaki vatandaş bu şikayetlerini orada daha kolay dile getirebiliyor parti yönetimine, ilçe başkanlıkları, il başkanlıkları, dolayısıyla milletvekilleri vasıtasıyla. E, bütün bunlar e, zannediyorum e, yani AK Parti'nin içeride duyduğu endişeden dolayı da bir görev değişimi, e, bir imaj e, değişimi e, göstermek için. Ama e, temelde problem e, bir ay sonra da devam edecek, beş ay sonra da devam edecek. Yani bu e, kadrolardaki değişikliklerin bir şey değiştireceğine inanmıyorum ben ekonomik açıdan.
Ee, peki hazır siyasete girmişken siyasette devam edelim. İşte önümüzdeki kongrede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın parti genel başkanlığını bırakıp işte Cumhurbaşkanlığı koltuğuna çekileceği de söyleniyor. İşte beraberinde tabii parlamenter sisteme geçiş, anayasal değişiklikler. Öte, öte yandan seçim sistemiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. İşte milletvekili geçişleri, ittifaktaki partilerin baraj e, sınırı vesaire. Bütün bunları göz önüne aldığınızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hakikaten böyle radikal bir değişikliğe gidebileceğini düşünür müsünüz?
<clears throat> İ, imaj olarak e, parti içinde belki onu yapabilir. Yani ben e, genel başkanlığı e, çok güvendiğim birisine devrediyorum.
Hı hı.
E, ben Cumhurbaşkanlığıyla, Türkiye'nin yönetimiyle ilgileneceğim. Parti yönetimiyle başkası ilgilensin. Bu e, sembolik olur ama çok ufak çapta da olumlu bir adım olur. Ama e, yani e, sembolik olarak parti genel başkanlığını bırakması Türkiye'nin sorunlarına deva olmaz. Yine fiilen genel başkan kendisi olacağını biz de biliyoruz. Yerine genel başkan diye koyacağı adamın e, e, yani Erdoğan'dan izinsiz su içemeyeceğini de biliyoruz. Yönetim tarzını da biliyoruz. E, mühim olan Türkiye'de bu sembolik jestlerin ötesinde milletvekillerini AK Parti Genel Başkanı, şey Cumhurbaşkanı sıfatıyla e, AK Parti Genel Başkanı belirliyor mu, belirlemiyor mu? Listeleri o yapıyor mu, yapmıyor mu? Çünkü başkanlık sisteminde Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisi olmaması lazım. Çünkü Cumhurbaşkanı'nı denetleyecek kurum meclistir. Kabinesini, bakanlarının e, yaptığı şeylerini, icraatlarını millet adına denetleyecek kurum bağımsız bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Ama onların üyelerini Cumhurbaşkanı seçerse nasıl denetleyecek?
İcabında suç işlerse Cumhurbaşkanı, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri savcı görevi yaparak onu mahkemeye, e, Anayasa Mahkemesi'ne sevk etme yetkisine sahiptir. E, dolayısıyla sembolik bir şey belki bir iki gün hani şey yapabilir ama fiiliyatta, uygulamada e, Türkiye'nin sorunlarına çare olmaz diye düşünüyorum. Öte yandan e, parlamentoda çoğunluğunu, önümüzdeki seçim ne zaman olur bilmiyorum ama parlamentodaki çoğunluğunu mutlaka ve mutlaka koruyacak değişikliklere gidecektir. E, çünkü ben de Cumhurbaşkanı bu, bu rejim çerçevesinde Cumhurbaşkanı seçilecek olsam e, mutlaka parlamentoda kendi partimin, ittifakımın çoğunlukta olmasını isterim. Yoksa e, meclisin oyuncağı olurum. E, o duruma kendimi düşürmek istemem. Onun için Erdoğan da bunu benden iyi biliyordur eminim. O yüzden e, seçim yasasında, siyasi partiler yasasında ittifakları e, değerlendirecek, yoluna sokacak, kendi partisini ve ittifakını riske atmayacak değişiklikleri mutlaka yapacaktır. O olana kadar da erken seçim falan yapmaz.
Yapmaz. Ee, şimdi bakın ne konuşursak konuşalım, hangi alternatif konuşursak konuşalım, Tayyip Erdoğan için de, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan için de yani asla e, siyasetten vazgeçmeyeceğini görüyoruz. Seçimi kazanmanın yollarını muhalefete baktığımızda daha yoğun bir çalışmayla e, elindeki bütün bu koşulları da kendi hazırladı. Yani e, bu imkan da tanınmış demek ki e, kendi kucağına bırakılmadı yani kendi hazırladı, uğraştı, yaptı. Çünkü zihin yapısı o zaten A K P'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Öyle baktığınızda görüyoruz ki e, ya Erdoğan'sız bir alternatif gözükmüyor gibi önümüzde. Böyle bir tablo devam ederse tabii muhalefet açısından da.
Bu, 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 bu yaşamımızda öyle bir tabloyu, hayalini bile ben kuramam. Erdoğan'sız bir Türkiye yönetimi ben bu yaşamımda kuramam. E, bırakmaz. Yani onun hayatı, o artık yaşamı onun e, bu merkezde odaklanmış. E, dolayısıyla ben, ben öyle bir hayal dahi kurmuyorum şu anda. Kuramam.
Evet, bu da herhalde e, bütün konuştuğumuz konuların bir özeti oldu. Erdoğan'sız siyaseti göremiyorum bu yaşamda dediniz e, Cem Toker. Bakalım ne olacak. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Var mı başka söyleyeceğiniz bir şey?
Rica ederim. Yok, e, önümüzdeki programda yine eminim aynı şeyleri <laughs> konuşacağız.
<laughs>
Kronik, kronik Türkiye sorunu.
Doğru. Peki tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, iyi günler.
İyi günler.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.